Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Kimse yemek yapmayı bilmiyorum demesin. Ahmet Şef izlesin yeterli. Her türlü yemeği yapabilirsiniz. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Ee, kemikleri etsiz yerinden bir kıracağız. Görselliği çok güzel olacak. Tavuklarımız hazır. Şöyle bir gösterelim. Patateslerimiz de ne olacak? Tavuklarımıza uygun olacak. Tabağın içinde iri iri görünecek. Havucumuz, patatesimiz bu. İçine de ufak parça soğan atacağım. Tavuğun sası kokusunu alsın diye. Tenceremizin altını yaktık. Şöyle az bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Havucu kavuracak kadar. Çok yağ kullanmayalım. Tavuğun derisi de var. En geç pişen ne? Havuç. Önce havuçları atacağız. Havuçları kızarttığımız zaman on beş dakikada pişiyorsa yedi dakikada hesaplayın. Onun için havuçları önce bir kızartmamız lazım. Havuçlarımız kızardı. Şöyle bir gösterelim. Hemen içine soğanını atalım. Bir de soğanı karıştıralım. Soğanımızı da kavurduk. Tavuklarımızı ilave ediyoruz. Patatesleri ilave ediyoruz. Patateslerle tavukların pişme süresi aynı. Bunu biraz karıştıracağız. Patateslerle tavukların pişme süresi aynı. Bunu biraz karıştıracağız. Tavukların derisi hafiften bir yansın. Tavuklarımızı şöyle bir gösterelim. Derilerini biraz yaktık. İstediğimiz kıvama geldi. Tam bu aşamada üzerini geçecek kadar su vereceğiz. Suyumuz kaynamış su olsun. Suyunu tam üzerini geçecek kadar verin. Daha fazla vermeyin. Terbiyesinde de su vereceğimizden dolayı. Elinizde varsa içine iki tane defne yaprağı atın. beş altı tane tane karabiber atın.
Kapağı kapatın, hafiften de bir ırık bırakın. İçin için pişmesini bekleyin. Irık bırakın ki taşmasın. Arkadaşlar tavuklarımız ocakta pişerken hemen ne yapıyoruz? Terbiyesini yapıyoruz. Terbiyesinde beyazını kullanmayacağız. Beyazını kullanırsak kesik kesik olur. Yemeğin yüzünde yüzer. Gören der ki bu yemeğiniz kesilmiş. Yumurta sarısını attıktan sonra unla buluşturmayacağız. Unla buluşturursak una yapışır. Bir daha ayıramayız. iki yemek kaşığı yoğurt katıyoruz bu terbiyede. Tabi çorba olsaydı kişi başına bir yemek kaşığı katardık. Önce bunu şöyle bir çırpalım. Yumurtanın sarısını bir dağıtalım. Bu yemek ne kadar limonu bol olursa o kadar lezzetli olur. Limonu katarken mutlaka yoğurdun ekşiliğine bakın. Ona göre limon suyunu ayarlayın. Yoğurt suyu varsa yoğurt suyu, yoğurdun suyu yoksa çeşmeden su ilave edebilirsiniz. Tekrar bir daha çırpıyoruz. Buna bir tatlı kaşığı tepeleme un atacağız. Unu az kullanmamın sebebi patatesin kendi nişastası da olduğundan dolayı. Terbiyemiz hazır. Ocağın başına geçip yemeğimizi bir kontrol edelim. Sosumuz da akıcı kıvamda olacak. Yemeğimizi bir kontrol edelim. Tavuklar kemiğini dışına attıysa hiç bakmaya gerek yok. Pişmiş demektir. Tavuklarla patateslerin de pişme süresi aynı. Şöyle bir tane hafifçe bastıralım. İçinde diş diş çiğlik yoksa bu ne demektir? Pişmiş demektir. Hemen ilave edelim. Yemek bozulmasın diye sonradan su ilave etmeyeceğim. Şöyle bakın, altın sarısı gibi tavuğun patateslerin rengi çıktı. Terbiyeyi şu köşeden yavaş yavaş vereceğim. Kesilir diye en ufak bir endişeniz olmasın. Bugüne kadar yaptığım yemeklerde kesilme olmadı. Şimdi şöyle bir karıştıralım.
Tasımızı ne yaptık? Şöyle bir çalkaladık. İçinde kalan suyu da veriyoruz. Bunu bir taşım kaynatacağız. Bir taşım ne demek diye soruyorlar. Kaynadıktan sonra iki üç dakika. İçinde tane karabiber de var. Baharat ilave etmeyeceğiz. Sadece bir tatlı kaşığı tuz atacağız. Tuzunu kontrol edeceğiz. İhtiyaç duyarsak daha sonra az bir tuz daha ilave edebiliriz. Şimdi yemeğimizin kaynamasını bekliyoruz. Yemeğimiz kaynadı. Yemeğimizin hemen altını kapatıyoruz. Bundaki en önemli ayrıntıyı ben size söyleyeyim. Hem de şöyle bir gösterelim. Kesinlikle terbiyeyi kattıktan sonra kapak kullanmayın. Kapak unu ayrıştırır. Yemeğinizi keser. Çok çirkin bir görüntüsü olur. Sunuma geçiyoruz. Hemen yemeğimizi şöyle bir gösterelim. Tam bir yemede yanında yat yemeği. Bu yemek sadece suyu için bile yenir. Yemeğin kendisi olmasa da olur. Yemeğimiz bu. Eğer yemeğinizin sosu koyu olursa, beklediğinde koyulaşırsa içine az bir kaynamış suyla açabilirsiniz. Tabii ki orantıları bozmadan. Şöyle bir çevirelim. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. Sizi mahcup düşürmez. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.